Ben Tokat ili Günçalı Köyü'nden Tahsin Bakır. Değerli dostlar, saygıdeğer arkadaşlar, kıymetli Günçalı Köyü halkı. Bugün sizlere Çal Tepesi'nden sesleniyorum. Burada bugün farklı bir konuyu dile getirmek istedim. Açık konuşmak gerekiyorsa buradaki gördüğüm manzara benim içimi ürpertiyor daha doğrusu. Çünkü Günçalı Köyü halkı burada geliyor, kurbanlar keser, cemler yapar, yağmur duasına çıkar, bütün hısım, akraba, eş, dost, Günçalı Köyü kimliği taşıyan insanlar bir günlükte olsa burayı ziyaret ederler. Buradaki Günçalı Köyü halkının inancı çok güzel. Fakat bu inancımız bizi ileriye dönük olarak düşündüğümüzde hakikaten bir felakete sürüklüyor. Çünkü biz Günçalı Köyü halkı olarak burada Çaltepe'deki var olan ağaçlara saygımızdan, hürmetimizden dolayı alıp herhangi bir ev yapımında şurada burada ihtiyaç olarak kullanmıyoruz bu ağaçları. Ne yapıyoruz? Gelip burada kurbanlarımız olduğunda ihtiyacımız kadar alıp bunları kesiyoruz ve bittikten sonra o günü ziyaretimiz geçip gidiyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, saygıdeğer Günçalı Köyü halkı, şurada gördüğünüz gibi bu ağaçları sade bu gözüken bir kısım. İnanır mısınız bu Çal Baba'nın bulunduğu ormanlık alanda, yani Çaltepe'de böylesi yüzlerce ağaç var. Bunlar hep kimisi ayakta çürümüş, kimisi çürüyüp yerlerde yatıyor. Ha bizler hani Moğollar diye bir çok sevdiğimiz bir müzik grubu var. Bu grubun hani bir şey yapmalı diyorlar ya. İşte biz de Günçalı Köyü halkı olarak, Çal Baba'yı sevenler olarak burada bizler bir şeyler yapmalıyız. Ha bunu ne yapmalıyız? Bunu Günçalı Köyü Muhtarlığı, Günçalı Köyü Dernek Yönetimi, Günçalı Köyü halkı olarak bir araya gelip burada benim muhtarlık yapmış olduğum dönemde teklif edilen bir proje vardı. Bu nedir derseniz, mevcut Çaltepe'deki bu alana yeni fidan dikimleri, kimi yerine çam, kimi yerine meşe ağaçları dikimi yapılması, bu sayede Çaltepe'nin, bu Çalbaba'nın güzelliğini korumuş oluruz. Aksi takdirde burada bu ağaçlar birer birer uçup gittikten sonra o zaman bizim Günçalı Köyü'nü yağmurdan, yaştan koruyan ve birçok tarım ve hayvancılıkla uğraşan konu komşumuzun buralarda gelip barındığı, hayvanlarını otlattığı bu güzelliği el birliğiyle yok etmiş oluruz. Sizlere sesleniyorum Günçalılar, değerli yani dernek yönetimi, kıymetli Günçalı Köyü muhtar ve ihtiyar heyeti.
Gelin burada yapılması gereken proje neyse el birliğiyle burada bu ormanı gençleştirmek adına bir şeyler yapalım. Çünkü burayı biz korumazsak inanın hiç başka bir kimse gelip korumaz. Hepinize saygılar sunarım.